Selamlar arkadaşlar, bir birlikte Swain aldım abi. Swain'e Riot değişiklikler getirdi. Ultisi çok güzel oldu arkadaşlar. Ultisi açıkken etrafımızda bir şampiyon varsa ki bu bar var kırmızılar. O %1'de bile olsa bir şampiyon geldiği zaman geri fulleniyor. Yani ultisi açıkken yanınızda bir şampiyon var ki hiç ultisi kapanmıyor. Ne demek oluyor ki hafif off tank böyle yenilmez Swain çok rahat oynuyor. Zaten Swain'de biliyorsunuz skill'ler ikişer ikişer saydığı için şey yapabiliyorsunuz abi. İki tane iki tane yenilmez kasıyor, çok hızlı açıyorsunuz yenilmezi. Bu Tayf olayı var ya, Tayf olayı da galiba etkiliyor. Pek emin değilim çünkü Q, W, X'te ikişer yük veriyor. Ulti de ikişer yük veriyor. Çok hızlı açıyorsunuz yenilmez. Yani Swain şu an mid lane oynaması için çok böyle ayarlandığı gibi diyelim. Güzel olmuş diyelim hatta. E mi açsak lan? Şimdi Tayf kasabiliriz. E'yi artık şöyle E atıp E çekebiliyorsunuz abi. Direkt stunlayıcının normal klik atıp çekemiyorduk. E'ye basıp çekmek gerekiyor. Şampiyonda çok büyük değişiklik olmadan ama ultisi inanılmaz güzel olmuş. Yani öyle diyeyim ben size. Ultisi mükemmel olmuş diyeyim hatta size yani. Ulti hiç kapanmıyor. Aç bütün gün at. Ama hafif off tank oynamanız lazım bunun için. Böyle Allah kaçtı o. Yani şey yapmayın. Full AP gitmeyin abi, anladınız mı? Bak yenilmez 3 tek yaptım bir E ile. Minyonları kaçırmayalım abi. Güzel.
Gerektiğini bilir.
Gayet iyi. Flash ship kesebilirim çocuk yaklaşırsa. Ignite'ini yapma lan başta. Enteresan. Güzel. Ignite'e bastım ama çıkmadı Ignite ya. En başta basmıştım. Klavye galiba eskidi bizim. <laughs> Eller mi yavaşladı acaba ha? Olabilir. Yavaşlamış olabilir. Bir şeyler oldu ama bilmiyorum ya. Orada bir tık yavaş oynadık. Ignite'ı anlık atmam lazım. Çünkü flash atsaydı Ignite atamazdım. O yani burada Ignite arkadaşlar, hani adam flash atsa atamıyordum. Ölmüyordu adam. Haberiniz olsun yani. Böyle çok minik nüanslar önemli. Bot lane ne var? Bota bir ulti atabiliriz aslında. Bence item olarak arkadaşlar hep buz alın. Çünkü hep buz neden alması lazım? Kitliyor. Kitlediği zaman da daha fazla ulti vurabiliriz. Yani şu bence kraliçenin tacı gereksiz. Aslında top lane'e oynayabilirdim ben. At Ignite'in Teemo. Abi çok iyi, ölmedi. Bota bassa aslında daha da risksiz olurmuş. W'm var botta yine ama yetişemez. Güzel şampiyon ya. Swain'i ben seviyordum. Ama böyle bir tek yavaş şampiyondu arkadaşlar. Hani öyle diyeyim ben size. Şu an ama gayet yerinde bir şampiyon olmuş. Ultisi mükemmel olmuş. Hani şampiyon biraz böyle tank oynarsanız çok rahat maç taşır, öyle diyeyim ben size.
Bu ne abi? Bunlar nereden çıktı böyle? Ha, sinirlendi Warwick. Hızlı çocuğu arkadaşlar. Lan güzel doşladık kenardan. Şu elimizi kapatmadan neyse kapandı ya. Çıkayım geri, Warwick bir daha gelebilir. Bu arada videolara beğeni atıyorsunuz umarım. Yorumda geliyor diye düşünüyorum. Yorum atıp beğeni atan kardeşlerime tekrardan teşekkür ediyorum.
İleride olduğumu anlayacağım.
Şöyle güzel güzel kayalım abi. Şu Q'ya bir tık verelim. Güzel. Şuradan şöyle bir E atıp adamı darlamak istiyorum. Adam Flash Ignite'ı var. Ölmez ya bu saatten sonra. Dikkatli oynayın çünkü. Aşırı dikkatli oynayın arkadaşlar. Bunu alırken şöyle. Güzel stack kastım. Çok güzel stack geldi.
Gerçekleri bilseler hayatta
Allah büyük bir nasıl kaçarsın be kardeş? Nasıl kaçarsın be? Ucundan kaçtı biliyor musunuz? Güzel. Bu çocuk gank atmak istiyor. Okey. Dikkatli farmlamak gerekiyor. Bunu şey az vuruyor ya. 71. Bu kadar az değil aslında ama.
Savaş halindeyiz. Bunu asla unutma.
Oy, paramparça oldu herif oğlum. Şuradan yandan gank atsana lan. Lan şuradan gank atsana oğlum. Şuradan şöyle. Yandan gel. Adam öl lan, yandan niye gank atmıyorsun? Hadi oğlum gank diye ver şunu.
Bana neler neler.
Hadi aslan parçası. Al kardeş şunu da kes. Şat bir şey at lan, öleceksin lan. İkimiz de keser oğlum bu. Oh güzel tamam. Oğlum mana bitti. Patlıyorduk ha. Fena patlıyorduk hem de. Güzel. Plate'e uğraşmayan beyaz atalım. Mana sıkıntısı var. Şu kalpçiyi alacağım. Mesela lane'i ite lan. Şeytan dürttüğüne bak.
Asker olmaysa
Vallahi çok fena dürtüldük. Blue buff var ya, dayanamadım. Blue buff olunca dayanamadım abi. Çok çok fena dayanamadım ya. Çünkü wave çok hızlı itebiliyor blue buff. Plate de alabiliyorum. Lan oğlum. Lan oğlum. Ay arkadaş ya. Neyse.
Adam olacak.
Kötü oldu bu abi. De kötü oldu bu. Stun'ı çok uzun sürüyor. Yerseniz Ekonu yemem gerekiyordu onu. Q niye az vuruyor ya? Biraz daha bence Q'ya bir şeyler yapılabilir şampiyonlar arkadaşlar. Warwick beni kesmesin ya. Yani. Şu mağazada açtık, shutdown'ı verdik Warwick'e. Güzel, Warwick orman dönüyor da ha. Şş, lan orman dönüp gank atma lan bana. Tık tık yapalım. Hatta botu bitirsem mi? Bir önce botu alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım ya. Aa kudurdu. Kudurdun sen ya. Bu fena kudurdu. Zaten kesince herkes sövüyor ya. Yemeden oynanmıyor. Büyüdenici botunu aldık. Ne yapacağız burada? Şunu bitirdiğim gibi aslında şöyle Uğursuz koruma tarzı bir şeyler çıkabilir. Rayla tarzı bir şeyler. Tanklaşabiliriz arkadaşlar. Oo delirmiş iyice. Muz vereyim mi?
<laughs> Çıldırı çıldırı çocuk. Ulti geldi. Güzel ulti bekleme süresi kaç saniye? 90 saniye. Çok yüksek değil lan, böyle 120 falan değil yani. Gayet iyi bence yerinde. Gayet güzel. Eko niye kudurdu ya? Çok mu kesik çocuğu acaba?
Kimse işini durduramaz.
Al kanka ejderi. Eko bana Q atmak yerine büyük milyon atsa büyük milyon kaçırmazdı. Benim manasal sıkıntılarım var. Büyü direnci botu bizi kurtaracak arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Neeko'da kitle kontrol var. Eko'da var. Warwick'te var. Bunlardan çıkmamız lazım. O yüzden büyü direnci botu önemli. Ay şu milyon kaçabilir. Tamam aldım. Plate'e şöyle alırsak. Gank yersem ikisini keserim bu arada.
Kuzgunun kanatları imparatorluğumuzun gölgesini taşır.
Tamam. Plate'imizi alalım. Güzel. Kenardan yavaş yavaş arkadaşlar. Kasıyorum şöyle şeyleri. Stack'leri. Of. Paramparça. Çocuk var ya. Kuduruyor kuduruyor. Ne kanka? Bak şey R patlatabiliyorsunuz arkadaşlar. R patlattıktan sonra da aynı şekilde bir daha şey yapabiliyorsunuz. İkisi de öldü. Çok bozuksun ya. Çok bozuk. Çok güçlü olmuş. Hayır hayır.
Bu da bir yolu tabii.
Sal kanka sal sal. Sal kanka ben alırım plate'i de kuleyi de. Bana yardım lazım değil. Sıkıntı yok kanka, onu da keseriz. Ignite mi at lan Master'ı? Ignite atmış. Hiç gerek yoktu oğlum gank'e menke. Ben rahat hepsini keserim ya. Problem yok arkadaşlar. Şampiyon bozuk. Ağrı bozuk yani. Öyle böyle. Ağrı bozuk. Ultisi çok şey olmuş yani. Hiç kapatmıyorsunuz. Paso açık kalıyor. Plate alırım buradan. Tamam da bitti. Oh, Warrior bozuyor bitti arkadaşlar. Üstünüze dümdüz koşamıyor. Hemen base atıp gidiyorum ben. Görüşürüz. Aldım plate. Eko'cum topa gidiyor. Eko oğlum sen var ya bu oyun bilmiyorum kuduracaksın kanka. Farm da alamıyorsun zaten. Çok baskın oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu ultisinin gücü çok önemli. Hani gank oğlum çok XP veriyor lan sen ikidir. Böyle gank back yeseniz bile problem olmuyor. 2 vs 2 2 1 çok rahat oynanıyor. Çünkü ultisi hiç bitmiyor abi. Sonsuz yani. Değdikçe bitmiyor. Shut'tan Warwick aldı. Keşke Eko alsaydı, para verirdi ya. Warwick 50 tane kill alsa hiçbir işe yaramayacak abi. Çünkü ben can çekeceğim için yenilmezden sürekli. O Q'la çekebilecek. Ben daha karlıyım bununla sürekli.
Her birimizin içinde bir bilmece saklı.
Yılda mı girdiler acaba ya? Blue buff ne kadar güzel oluyor biliyor musunuz abi? Ben bu topa çıkayım. Üçünü keseyim ne dersiniz ha? Geliyorum. E kanka. E kankam. Flash nasıl atıyor bu? Koydu flash'ı gidiyor.
Kız daha yakındaydı.
Altına sıçtı bebe.
Bedeli neyse
Adam bizi harcamasın ya.
Kardeş. O ikili ben alayım kanka. Da flash atmasam da olurdu ya. Şu Eko'ya giremez miyiz ya?
Zafer ufukta.
Bir plate alıp gideyim ya.
İstesem hepsini öldürürdüm. Ama haklı olduğumu göstermek çok daha zalimce.
Yaklaşmıyor. Bir bait dedim ama gereksiz o baitler. Ben gidiyorum.
Rakiplerinin ne çok olduğunu anladım.
Oha! Çakala bak. Aa kör Teemo. <gasps> Timo. Aa Teemo. <laughs> Teemo adamsın. Adamsın oğlum lan. Hayatımı kurtardı çocuk abi.
En güvenilir öğretmendir.
Koş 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 hadi Teemo. You can do it oğlum. Cüce hadi. Lan cüce oğlum lan. Lan cüce lan. Warwick bir daha gelecek. Tilt oldu. Ölmeyek. Yok keseriz ya, Warwick gelsin bir daha. O plate'i alalım ya kanka. Çok gıcığım var ya. Şu oynadım oyuna bak. An oğlum ulti at şimdi. Aha ulti. Ah be, ignite attı. Ah be. Ulan var ya. Warwick tam yam yam çıktı abi. Adam tutamıyoruz. Ulti multi flash ne varsa her şey attı bize adam. En son aldı killini. Ama Warwick'in kill alması bir şey fark ettirmeyecek ya. Adam ne yapabilir ki abi? Biraz daha hasar lazım bize. Şu itemden sonra acaba Rylai mı alsak ya? Ne diyorsunuz? Ulti ile yavaşlatırız. Rylai bence iş yapar artık, biliyor musunuz? İyi kurtardı beni Warwick'ten. İkinci yemedi maalesef. Aslında Ignite atmasa orada döndürdük bir şeyler yenilmez abi. Yenilmez güzel çalışıyor çünkü. Bu çocuk ne yapmış? Büyü direnci almış. Kanka istediğin kadar büyü direnci al ya. Bir şey değişmeyecek. Çünkü devamlı hasarda da ben inanılmaz üstüm. Sürekli vuruyorum abi. Mid lane'lerde devamlı hasar az olduğu için çok önemli.
En azından zalimleri gösterebilirim.
Hani devamlı hasar atmak. Swain'de bu var. Allah. Fenaymış. Şimdi X beni üzebilir arkadaşlar. Çünkü menzili yüksek bir şampiyon. İnşallah üzülmeyiz. Şu kuleyi alayım artık. Dakika 13 olmuş. Ya Warwick'te Ekko da beni kesemez yan yana ama Ejder'e baksam mıydı? Ne yapıyorsun lan? Ta nereden attı? Oğlum yürüyemiyorum ama minyonu gördünüz mü bloğu?
Tüm sırlarını
Şu blok yüzünden stun yiyebilirdim. W harcamak lazım. E ile atmak lazım arkadaşlar. Okey. Bota mı gitsem? İtem bitti değil mi? Bence bir item alalım. Topa çıkalım ya. Teemo topa geçebilir miyim? Topa geçersem Morde'yi emerim. Rylai mı alsaydım lan direkt acaba? Neyse şöyle yaptım ya. Rylai niye alıyoruz abi? Ulti açınca yavaşlatıyor ya sürekli. Bir de mas yakma var. Yani adamı yakalamak lazım. Ultiden çıkartmamak lazım bence. Rylai iş yapar. Aslında Kozmik de iş yapar ama Rylai alsak gölge Rylai, Rabadon hiçlik yapabiliriz. Rabadon da pek gerek yok gibi ya. Adam ekmek ha. Hala farm yapacak mı acaba orada? O direkt base'e koşuyor. Direkt base'e koştu abi.
risk değildir.
Bizim takımı harcıyorlar orada.
Yetişemedim. Daha dümdüz koşsam yetişirdim belki. Biraz farmlayacağım ben burada. Kule mule. Gelirse ulti atarım. Yani direkt patates ederim çocuğu.
Her kararın bir sonucu vardır. Bunu iyi bilirim.
Vision ward'ımızı aşağı mı atsaydım? Buraya mı atıp buraya atsaydım Vision ward'ı normal ward'ı aşağı mı atsaydım acaba? Kule alacağım. Hızlıca kule alıp ikinci gidelim abi. Can diyelim de artarsa iyi olur. Şu anda 2005. Oğlum çok fazla lan bu Type 372 can çok iyi lan. Sion ya. Burası Sion nerf geliyor, haberiniz olsun. Kuleye vuramayacak artık Sion. Ölünce ama. Ölünce oraya. Burada eski bekleme sesi düşüyor arkadaşlar ulti basınca, haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim yani. Tamam. Morde nerede? Warwick Morde. Az da uca atsam olurmuş aslında ya. Ne görürüm. Şuradan gelirken bir tık blind'da kalıyor ama görürüz. Kuleyi de alırsam çok iyi olur ya. Geliyor mu Morde? Gel kardeş kapışak.
Acımasızlık dedikleri aslında dünyanın düzeni.
Çok iyi ya. Şampiyonun farmı da çok iyi oğlum. Bu şampiyon bayağı iyi oldu ha, biliyor musunuz metal sokmaları? Oo, oğlum bu ne lan? Kimse gelmiyor. Abi o Teemo'ya gıcık olmuş bir herifler abi. Teemo'ya baksana neler yapıyorlar öyle. Bu arada Masari Smurf'ün mid saldı. İki salmamışım. Adam 15 dakikada 60 farm yapmış.
Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilebilir.
Neyse yazayım chat'e. Utanmaz çünkü. Yalancı herif. Nasıl Smurfs artık? <laughs> Kanka LoL'e yeni başladım Smurf'üm. Morde nerede ya? Morde nerede? Adam düştüm, bacağım kırıldı oğlum. Bir saattir toptayım ben, adam gelmiyor hala. Vay Guetta neredesin kanka? Ha, yine anamıza küfür edik ya. Boş yapma lan. Herkes ağlıyor sövüyor. Bu ne oğlum ya? Şöyle çekler sizi. Bunlar böyle kafasını kaldırma sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım arkadaşlar. Bu böyle Ekko gibi, Warwick gibi. Adamlar FF verdi. Niye? <laughs> Niye lan? Aa, oyundan çıkmış Morde. Morde çıkmış gitmiş, Aspangisini FF vermişler. Allah sizin belanızı vermesin ya. Neyse reportunu ban yesinler. Abi ya Swain güzel olmuş. Hani ruh gömlekte oynayabilirsiniz. Hafif tank, hafif AP, full AP her türlü şey var ama bence bir Rylai'lı, işte Rabadonlu Zonyalı olabilir. Büyü nüfuslu Zonyalı olabilir. Rabadonsuz belki, bilmiyorum. Yani çok fazla şey var ya, yapabileceğiniz çok fazla build var. Neden? Çünkü ulti vurmak gerekiyor. Skill'ler güzel vuruyor ama ulti sürekli vurmak lazım. Kim çıktı oğlum oyundan rakip takımda? Çok enteresan. Kim AFK'ydi ya? Neyse bakalım. Teşekkür ediyorum. Beni unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.